Allah kahretsin be. Lan Suha, helal olsun sana. Süper bir sofra donattın harbiden ha. Var ya, böyle bir sofra padişahların önünde bile yok. Saltanata bak be.
Ya iyi diyorsun, hoş diyorsun da Cengiz'im bak mübarek Ramazan ayında ulan çarpılıp marpılmayalım Cengiz.
Lan kirli bulaşı. Biz bu rakıyı sulu mu içiyoruz?
Yo.
Susuz içiyoruz. Peki niye orucumuz bozulsun ha? Ha? <laughs> Lan Süha, sen de damat Ferit Paşa gibi çocuksun ha. Hadi tosla bakalım. Tosla, tosla.
Hadi.
Efendim bu pek bir acı canaymış. Ben mümkünse daha fazla içmesem.
Aa.
<laughs> Hacı cana mı? Çok mu acı cana? Ebe güzelim, sen içmezsen, ben içmezsem nasıl çıkar bu karanlıklar sabaha? <laughs> Aman sabahlar olmasın. Hadi tosla.
Güzel abilerim. Kadehimi Suha Bey'in sağlığı için kaldırmak istiyorum.
Ben de kadehimi Suha biraderimin sağlığı, mutluluğu ve iç dayanışmasına kaldırıyorum. Darısı başımıza be.
Hadi hadi be.
<laughs> Hadi bakalım tosla.
Dostlar.
Şşt, lan Korkut. Alo. Oğlum o hacı annenin vişne şerbeti mi? Rakı. Aha, herife bak ya. Höp diye içti. Hadi bakalım.
Biri samur, aman biri tilki.
Biri tilki.
Aman biri samur, biri tilki.
Elleri göreyim.
Necibe'min anasının ilki.
Beymin anasının ilki, aman Necibe'min
Aman Necibe'min
Of,
anasının
anasının
of
ilki,
ilki. Aman
yay!
aman biri.
Necibe.
Lan Allah'ından bul enişte. Lan benim gibi delikanlıya yapılır mı bu be? O trilyonlar benim hakkım. O sayısal loto sapına kadar benim hakkım. Lan bir şekilde o kolonların her birinde benim el emeğim, göz nurum var. Ver bana paralarımı lan enişte. Altılıyı tutturmuşum ben be. Ah be enişte. Ver o paraları bana. Ulan trilyonu kaptığım gibi hepinize en kralından bir düğün yapmazsam namerdim. Düğünler benden lan.
Alemin kralısın be Cengiz abi. Ver öpeyim be abi.
Alnına da koy, alnına da koy. Lan kirli, öp elini, ay elimi.
Baba, elini öpmek mevzu değil de. Şimdi sen bu Nusret Bey amcadan bu parayı nasıl alacaksın lan? Ha? O kaçın kurası oğlum?
Lan taş kafa, eniştemi bana mı tanıtıyorsun? Bu adamın huyu bu. Adamın parada pulda gözü yok.
Bana ızdırap çektirmeden o parayı vermez. Olay bu. Ama benim en içerlediğim nokta ne biliyor musun? Hani bir şekilde ablama, canım ablama, o şakarlı buradayı ben indiremedim ya. Bir şekilde bana da Cengiz demesinler. Bak Ali Cengiz'im ben. Ali Cengiz'in kırk tane oyunu vardır. otuz dokuzunu kendine saklar, birini söyler. Ha. Bak şimdi el mi yaman, gel mi yaman göreceğiz. Ben şimdi zıplıyorum.
Hadi.
Hadi bana evelallah. Görüşmek üzere.
Hadi koçum.
Size iyi muhabbetler.
Çok teşekkürler Cengiz abi.
İyi
Afiyet olsun.
Koçum benim.
akşamlar Cengiz abi.
Afiyet olsun.
Bu var ya bu. Bu kral çocuk kral. Delikanlı. Kimseden korkusu yok. Kimseden. Ne var ne?
Ya, çok geç oldu. Ben de müsaade ederseniz kalkayım.
Öldü mü ya?
Bu ne lan?
Yaşayacak ulan.
Zaten hayatı burada gördü. Yaşamıyordu ki bu lavuk. <laughs> Neyse buna su terapisi de yapılmaz şimdi. Güzel bir tuzlu su terapisi yaparız kalkar bu. Değil mi? <laughs>